Merhaba, bugün size doğal ve etkili bir ağrı kesici krem tarifi göstereceğim. Özellikle diz ve eklem ağrıları için harika bir çözüm. Hadi başlayalım. Kullanacağımız malzemeler: bir yemek kaşığı vazelin, bir tatlı kaşığı çörek otu yağı, bir tablet kafur, bir yemek kaşığı zeytinyağı ile hazırlanmış kantaron yağı, bir yemek kaşığı sirke ya da kolonya, hangisi elinizin altında varsa. İlk olarak bir yemek kaşığı vazelini cam kaseye koyup benmari usulü eritiyoruz. Bu işlem kremimizin temelini oluşturacak. Eriyen vazelinin üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı ile hazırlanmış kantaron yağı ekliyoruz. Kantaron yağı iltihaplanmayı azaltır ve cildi rahatlatır. Kantaron yağı yapımını öğrenmek için kanalımda daha önce yayınladığım videoya göz atabilirsiniz. Daha sonra bir tatlı kaşığı çörek otu yağı ekliyoruz. Çörek otu yağı ağrı kesici ve anti-enflamatuar özellikleriyle bilinir. Eklem ağrıları ve romatizmaya iyi gelir, vücuttaki toksinleri uzaklaştırmaya yardımcı olur. Bir tablet kafuru bir yemek kaşığı kolonya içinde eritiyoruz. Kafur kas ağrılarını ve sertlikleri gidermede etkilidir. Sizin elinizde kolonya yoksa kafuru sirke içerisinde de eritebilirsiniz. Erittiğimiz kafuru diğer malzemelerin üzerine ilave edip karıştırıyoruz. Karışımımızı yavaş yavaş soğumaya bırakıyoruz. Oda sıcaklığına inince kremimiz kıvamlı bir yapıya dönüşecek. Hazırladığımız kremi cam kaba koyarak serin bir yerde saklayabilirsiniz. Bu kremi özellikle diz ve eklem ağrıları olanlar için hazırladık. Masaj yaparak dairesel hareketlerle ağrının olduğu bölgeye uygulayabilirsiniz. Her tarifte söylediğim gibi kendi cildinizde uygulamadan önce muhakkak bilek içinizde test edip ürünün size uygun olup olmadığını kontrol edin. Daha sonra daha geniş alanlarda uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka doğal tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.